Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz Şile'ye geldik.
Yağmur. Evet arkadaşlar, biz bugün tatile geldik.
Evet, Şile'ye geldik. Baba, gel.
Yağmur.
Arkadaşlar çok güzel. Evet. Gelin arkadaşlar. Arkamdan Pelin geliyor.
Pelin biraz çek şortunu yukarıya doğru.
Ne?
Şortunu düzelt. Yağmur.
Ne?
E üstüne ne yaptın öyle? Tamam. Meleğim çok mutlu oldu arkadaşlar. Çok geç kaldık. Yer bulamadık. Birçok yeri gezdik. Ama en sonunda bulduk. Kampta kalıyoruz arkadaşlar. Çadır kampı.
Ben seviyorum.
Anam köpek çok tatlı.
Hadi zaten.
Evet, Pelin de geliyor. Artık sudan hiç çıkmaz akşama kadar.
Arkadaşlar bir de varsa öyle bir soğuk ki.
Şunu biraz yukarı çekelim Pelin ya. Ben çekemiyorum. Yağmur biraz yukarı çeksene. Su ağzına giriyor. Sen şu telefonu tut. Şuraya göster.
Evet arkadaşlar. Babam da gitti ta nereye kadar. <laughs>
Yağmur.
Arkadaşlar bakın.
Su çok güzel değil mi kızlar?
Evet, buz gibi arkadaşlar, buz gibi.
Evet.
Ferahladım mı? Ana köpek geldi, korktum.
Hadi hoş, hoşça kal diyelim arkadaşlara.
Ha sen de ya, ben bayağı keyif yapıyorum.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.